Hataylılar şiddetli sağanak sonrası son yirmi dört saatte çok zor anlar yaşadı. İskenderun'da hortum, Toprakkale'de heyelan, Payas'ta ise sel vardı. Tekerlekli sandalyesiyle girdiği alt geçitte sele kapılan engelli kadınsa herkesin yüreğini ağzına getirdi. İşte Hatay'da yaşanan o zor anlardan kameralara yansıyanlar.
Tekerlekli sandalyesiyle alt geçitte sele kapıldı, son anda kurtarıldı. Hatay'ı felç eden sağanaktı, kısa sürede sele dönüştü.
Arabada otuz kişi var. Bakın yolculara bakın.
Yolcu dolu bu otobüs gibi Payas'ta onlarca sürücü sağanak sonrası mahsur kaldı.
Açma açma.
Kiminin yardımına vatandaş koştu.
İtfaiyenin giremediği yere vatandaş giriyor.
Ekipler de tüm ihbarlara yetişmeye çalıştı. Kimi iş makineleriyle, kimi de botlarla kurtarılarak korunaklı bölgelere taşındı.
Her sene bu eziyeti çekiyoruz.
Nefeslerin tutulduğu ansa suyla dolmuş bu alt geçitte yaşandı.
Çabuk çabuk!
Sele kapılan tekerlekli sandalyeli kadını görenler son anda koştu. Onu ölümün kıyısından alıp böyle kurtardı. Kadın hastaneye kaldırılırken İskenderun'da hortum, Toprakkale otoyolunda ise heyelan yaşandı. Kilometrelerce uzanan araç kuyruğu havadan böyle görüntülenirken zor bir yirmi dört saat geçiren bölgede tek teselli kimseye bir şey olmaması oldu.